Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım kanalı İzle Faydalan'ı takip ederseniz kesinlikle birçok sosyal yardım parasını alabilirsiniz. Arkadaşlar Instagram'dan da beni takip edip sorularınızı, bakın bu soru Instagram'dan bana gelen soru. Sorularınızı eğer e, videomuzda cevabı yoksa Instagram'dan da bana sorabilirsiniz. Açıklama kısmına link bırakıyorum. Bazı arkadaşlar sürekli iletiyor. İşte aile destekle ilgili çok video yapıyorsun diye. Arkadaşlar bizlere aylık en az on bin, beş bin yeni aileler katılıyor ve bu ailelerin sorularını beraber cevaplıyoruz. Bakın şuraya kısaca bazı birkaç soruları göstereceğim. Son zamanlarda yeni alan aileler var aile destek yardımını. Mesela şurada yazmış, ben sizleri izleyerek başvuru yaptım. Mart'ta aile destek yardımı aldım. Haziran'da bitecekmiş, doğru mu? Evet doğru, çünkü e, biz bunda gündem olmaya çalışıyoruz. Burası çok önemli. Gündemden de düşmememiz gerekiyor. Bakın yine Instagram'dan gelen bir soru. Merhaba, aile destek yardımı onaylandı. Tam bir sene mi alacağım? Ne olur dönüş yaparsanız sevinirim. Ben yine cevabı burada iletmişim. Bunun dışında yine birçok sorular var. Hepsini elimden geldiği kadar cevaplıyorum. Özellikle ilk defa alacak aileler merak ediyor. Merhaba, aile destek yardımı yeni onaylandı, kaç ay alacağız diye. Arkadaşlar Haziran'da bitiyor. Yani Haziran içerisine gireceğiz. Biliyorsunuz bir ay geriden işlem sağlıyor. Temmuz'un yedisinde sekizinde son aile desteği alacağız ve aile destek yardımı bitmiş olacak. Ama ben umutluyum. Uzatılacaktır. Çünkü şöyle e, uzatılacaktır. Farklı bir kapsamlı e, sosyal yardım parası yok. Biz de gündem olursak, şimdi videonun sonunda onu ileteceğim. Bakın yine sorularda ilk defa aile destek yardımı alacağım. Sadece üç ay alacağım diye herkes bunu merak ediyor. E, ben bazen videolarımda her ay yapma sebebim çünkü binlerce yeni e, aile destek alan kişi oluyor, aileler oluyor ve soruları videolarımızda cevaplıyoruz. Mesela e, bu bir gün önce yine bu konuyla ilgili çok yoğun soru geliyor. Hocam merhaba, benim aile destek başvurum dün yeni onaylandı. İşte kaç ay alacağız gibi. Mesela arkadaşım ki yeni onaylanmış, Nisan'da yatacak. Evet, iki aylık bir süre alacak. E, Nisan, Mayıs, Haziran, yani Temmuz'un yedisinde bitmiş olacak. Onun için hiç uzatmayalım. Her yerde sesimizi duyuralım. Aile destek bir sene uzatılsın diye. Instagram'dan da beni takip edin. Çünkü bakanın canlı yayınlarına beraber katılıp sorularımızı yönlendiriyoruz. Her yere şu hashtag'e yazarak yorumlarınızı iletin. Sesimizi duyurmamız gerekiyor. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.